Selam sevgili gençler. Üçüncü dersimizle tekrar birlikteyiz. Demir Öğretmen. Ünite 1'de kader inancında kader kavramlarını bir bütün olarak görmüştük. Ardından evrendeki yasaları görmüştük. Bugünkü dersimizde de insan iradesi ve kader, özellikle irade, cüz'i irade, külli irade, iradenin kendisinin ne manaya geldiği, sorumluluk ve akıl gibi kritik kavramlar üzerinde duracağız. Bu bize kader inancını daha iyi anlamamızı sağlayacak. Elimden geldiği kadar süratli ve konunun tam can alıcı noktalarına temas ederek ve size en az şekilde meşgul ederek din dersini işlemek, anlatmak ve bir fark atmanızı sağlamaya çalışıyorum. İnsan iradesi ve kader, İnsan aklı sayesinde iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı ayırt edebilir. Hak ile batıl arasındaki ayrımı fark eder. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür ve bu tercihler sonucu ortaya çıkan durumlardan da bizatihi kendisi sorumludur. Mesela zararlı bir madde kullanmak. Mesela hepimiz Yeşilaycıyız, öyle değil mi değerli gençler? Sigara ya da kötü bir alışkanlığın kötü bir şey olduğunu bireye, aileye, beden sağlığımıza, ruh sağlığımıza, toplumumuza, aile bütçemize zarar verdiğini hepimiz biliyoruz. İşte irade doğru ile yanlışı, hak ile batılı, iyi ile kötüyü birbirinden ayırt etmemizi sağlayan yeteneğe deniyor. Tercih hakkı. Evet, sorumluluk bir kimsenin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesi, yaptığı ya da yapması gerekirken yapmadığı işlerden dolayı hesap vermek zorunda olmasıdır. İnsanın özgür iradesiyle seçerek yaptığı davranışlarıdır. Kişinin bu sorumluluk alanına cüz'i irade denir. Mutlaka bu kavramları bilmemiz gerekiyor değerli çocuklar, değerli gençler. Çalışmak, dua etmek, namaz kılmak, bir öksüz ve yetimin başını okşamak, yaptığımız olumlu ya da olumsuz her şey cüz'i iradedir. Kalbimizin çalışmasına, nefes alıp verişimize, ne zaman ve nerede doğacağımıza ya da öleceğimize kendimiz karar veremeyiz. Bunlar Yüce Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. Buna külli irade denir. Bu değiştirilemez. Allah'ın iradesi külli olduğu gibi ilmi de her şeyi kuşatır ve sonsuzdur. İnsanın iradesi de ilmi de cüz'i ve sınırlıdır. İnsan neden sorumludur?
Akıl ve irade sahibi olan insan düşünce, söz ve davranışlarında özgür bir varlıktır. Özgür iradesiyle seçim yapabilen insan bundan dolayı işlediklerinden sorumlu tutulmuştur. İnsan iyiyi ve kötüyü ayırt edebilir mi? Evet, tabii ki edebilir. Allah hem vahiy göndermiş, hem kitap ve peygamber göndermiş, hem akıl ve irade vermiş, hem güzel bir ülke vermiş, hem güzel bir aile vermiş, hem sizler gibi güzel ve nitelikli insanlar akıl ve şuur sahibi olmuş. O zaman mutlaka ona iki yolu da, iyiyi de kötüyü de gösterdik demesi, insanın irade ve seçme hürriyetiyle dilediği davranışı gerçekleştirebileceğine örneklerdir. Sorumlu insan ne yapar? Akıl ve özgür irade sahibi insan sorumluluğu başkasında aramaz. Geç geldiğinde bir toplantısına, okula suçu trafiğe atmaz. Alıştırma testlerinde ilk sorumuz daha önceden ifade etmiştik hatırlayacağınız üzere. Önce ne yapıyorduk değerli gençler? 213 formülüyle çalışıyorduk. Bu davranışlar aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Önce bu bölümü okuyoruz. Sonra paragraf bölümünü okuyoruz. Doneleri, bilgileri okuyoruz. En sonunda da seçenekleri okuyoruz. Düşünmek, araştırma yapmak, hayatı kolaylaştırmak için çalışmak, üretimde bulunmak, icatlar yapmak, yeni keşifler yapmak. Bu davranışlar aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Akıllı olmak, dinlenebilmek, şefkatli davranmak, organik beslenmek. Açık bir şekilde cevap A şıkkı, akıllı olmak. Bu öğrencilerden hangileri irade kavramını tanımlayan eylemleri ifade etmektedir? Dilemek, tercih etmek, karar vermek. Evet, irade biliyorsunuz Allah'ın sıfatlarından. İnşallah bir liseli olduğunuzda lise 2'de Allah'ın isimleri ve sıfatları konusunda bunu ayrıca göreceksiniz. İrade Allah'ın sıfatıdır. İsmi niteler malum. Cüz'i irade ve külli irade olarak ikiye ayrılır. Dilemek, tercih etmek, karar vermek. Her üçünü de ifade ettiği için Türkçe'de Şeyma, Ensar ve Zeynep şeklinde 3 tane, 3 kişinin de verdiği cevap doğrudur. Doğru cevap D'dir. Bu açıklamaya göre öğretmenin üzerinde durduğu konu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Allah istediğini istediği gibi diler ve seçer. O bu konuda mutlak ve sınırsız güçtür. Öğretmen ders sırasında yukarıdaki bilgileri vererek bir açıklamada bulunmuştur. Bu açıklama neyin üzerinde olduğunu ifade ediyor? Külli irade, tevekkül, ecel ve ömür. Bir sonraki dersimizin konusu olacağı için burada özellikle vurgu külli iradeye yapıldığı için cevap A seçeneğidir. Çünkü Allah dilediğini dilediğine verir, dilediğini dilediğinden alabilir. Evet değerli gençler, biraz daha hızlanıyoruz ve yoğunlaşıyoruz. Gücüm yettiği kadar direkt konuya girip sizin vaktinizi, şu değerli vakitlerinizi hiç israf etmeden hızlıca konuyu anlatıp konunun özüne girip çıkmaya gayret ediyorum. Evet, Bu ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. İnsan suresinde geçen bir ayet. Bu ayetten aşağıdaki hangisi çıkarılabilir? Duyulan hoşnutluğu belirtmek dini bir sorumluluktur. İnsanlar gerçek olduğu anlaşılmayan konularda doğruyu bulma çabasına girmemelidir. C. Allah insanların seçimlerini kendi özgür iradelerine bırakmıştır. D. İnsanlar her ne olursa olsun inandığı ilkelere bağlı kalmalıdır. Cevap C şıkkı. Allah insanların seçimlerini kendi özgür iradelerine bırakmıştır. Bu sebepten ötürü sorumluyuz. Ahirette de cennet veya cehennemle bir karşılık bulacağımız inancımızda ahirete iman konusunda yer almaktadır. Hızlıca bir sonraki soruya geçiyorum değerli gençler. Yorulduk mu? Yorulmadık. 10'da 10 yapacağız Allah'ın izniyle. Evet. Ali Bey'in bu davranışıyla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Ali Bey salgın hastalık olduğu gerekçesiyle Çin gezisini iptal etmiştir. Pandemi değil mi değerli gençler? A. Ali Bey Allah'ın kendisine çizdiği kaderden kaçmış, isyan etmiştir. Hayır. B. Ali Bey bir tehlike karşısında iradesini ve aklını kullanarak tedbir almıştır. C. Ali Bey kaderimde varsa hasta olurum diyerek Çin'e gitmelidir. D. Ali Bey dikkatlice Çin'e gidip işini çabuk halletmelidir. Cevap B seçeneği. Ali Bey bir tehlike karşısında iradesini ve aklını kullanarak tedbir almıştır. Suçu kadere atamayız. Aşağıda verilen özelliklerden hangisini kendi irademizle değiştiremeyiz? Kalem kullanacaktık olumsuzlarda. Irkımızı, huyumuzu, arkadaşımızı ve eşyamızı. Tabii ki ırkımızı değiştiremeyiz. Bizler Allahu Teala tarafından bu ırkta yaratılmışız. Bu ırkımız ölünceye kadar da değişmeyecek. Evet. İslam'daki kader anlayışı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İnsan hür iradesiyle doğru veya yanlış davranışı seçer. Evet. Allah insanlara iyi ve kötü yolu göstermiş, tercihi insana bırakmıştır. Evet. İnsan gayret etmeli, çaba göstermeli, takdiri Allah'a bırakmalıdır. Bir sonraki konumuz tevekkül. Doğru. D seçeneği, Allah'ın çizdiği kader değişmeyeceğinden insan kendini hayatın akışına bırakmalıdır. Hayır, bu doğru değil. Allah bize bir kader zorla yazıyor. Biz de onu zorla uyguluyor değiliz. O ezeli ilmiyle bizim yapacaklarımızı sadece bilmekte. Bildiği için öyle olmamakta. Öyle olacağını ezeli ilmiyle bilmektedir. Mesela benim cebimde bir mikrofonun aparatı olduğunu söylesem, siz bunu bilseniz, siz bildiğiniz için mi var? Siz bilmeseniz olmayacak mıydı? Tabii ki olmaya devam edecekti. Dolayısıyla bilmek bizi bir davranışa zorlamaz. Allah'ın da ezeli ilmiyle bizim yapacaklarımızı bilmesi bizim o şeyi zorla yapacağımız anlamına gelmez. Çünkü cüz'i irade sahibiyiz. Evet değerli gençler, Biraz daha hızlanıyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanın seçime dayalı eylemlerindendir? İnsanların eylemleri zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki kısımdır. Yani cüzi irade ve külli irade. Sorumluluk ve hesap verme. Bunun etrafında dönüyoruz. Mesleğinin ne olacağı, cinsiyetinin ne olacağı, hangi ülkede doğacağı, kimin çocuğu olacağı. Cevap net bir şekilde A. Mesleğimizi biz kendimiz seçeceğiz. Meslek önemli. Meslek seçimi. Bunu kendi özgür irademizle seçebiliriz. Bir sonraki soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu parçaya örnek verilemez? Evet değerli gençler, insan tercih hakkına sahip olması bakımından diğer varlıklardan ayrılır. Özgür iradesiyle seçim yapabilen insan bundan dolayı işlediklerinden sorumlu tutulmuştur. Yine aynı şekilde yukarıda bir örnek verdi. Aşağıda ayetlerle eşleştirildi. Hangi ayet bu konuya örnek verilemez dedi. Kim doğru yolu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Atasözü de var değil mi bu ayeti kerimenin dışında? Kim ne yaparsa kendisine yapar. B. Allah'ın izni olmadan hiçbir kişi ölmez. Bu örnek verilemez. Çünkü ölüm, doğum bunların hepsine Cenab-ı Hak karar veriyor. C. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Biraz önce geçmişti bu ayet İnsan suresinde. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Dinde zorlama yok değerli gençler. Dileyen doğru yolu seçiyor, dileyen yanlış yolu seçiyor ve daha bu dünyadayken cennetini veya cehennemini yaşamaya başlıyor. Doğru cevap ölümle alakalı olduğu için ve buna Allah külli iradesiyle karar verdiği için Allah'ın izni olmadan hiçbir kişi ölmez. Evet, Ahmet Bey'in başına gelen bu kaza ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi dinimizin kader anlayışına uygundur? Ahmet Bey aşırı hız yaptığı için kaza geçirmiştir. Ayşe Hanım, adamcağızın kaderinde kaza yapmak varmış. Böyle bir şey diyemeyiz. Önlem almak da bir kaderdir. Alkollü araç kullanırsak, dikkatimiz çok dağılacak, cep telefonu kullanarak araç kullanırsak, gereğinden fazla hız yaparsak, öyle değil mi? Hız yolu değil ömrü kısaltır. O zaman kaza gerçekleşir, suçu kadere atamayız. Cüzi irademizle buna biz karar verdik çünkü. Aklı örtmek, alkolle ya da başka bir şeyle yaptıklarımızdan ya da yapmadıklarımızdan bizi sorumsuz hale getiremez. Kaderinde kaza yapmak olduğundan Ahmet Bey çaresizdi. Mehmet Bey'in yorumu böyle olmuş. Gülşen Hanım'ın trafik kurallarına uymadığından Ahmet Bey hatasının sorumluluğunu üstlenmelidir. Çok net. Gülşen Hanım cevap. Yani A seçeneği. Ama ne olur ne olmaz biz mutlaka hepsini okumalıyız. Ahmet Bey hep hız yapan bir sürücüydü. Olacağı buydu.
Doğru cevap Gülşen Hanım'ın yaptığı trafik kazasının sorumluluğunu üstüne almalıdır. Evet, verilen bilgilerde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Değerli gençler, birinci dersimizde bunu söylemiştim. Doneler az olduğunda göz yanılgıları olmayacak ama Roma rakamıyla 3, 4, 5 gibi seçenekler geldiğinde biraz kafamız karışacak. Onun için sırasıyla dediğinde çok dikkat etmemiz lazım. İnsanın kendi yaptıklarıyla hayatını yönlendirmesine cüz'i irade denir. Hemen yazıyorum. Cüz'i irade. Zamanı gelince yağmurun yağmasına da kaza denir. Evet, bunu birinci ünitede görmüştük. Dolayısıyla cevap cüz'i irade ve kaza B seçeneği. Yazmasaydım eğer cüz'i irade ve kadere de yanlışlıkla gidebilirdim. Değerli gençler, bir sonraki slaytımız bu ayete göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Bakara suresinin 286. ayetinde Allah her şahsı ancak gücünün yettiği ölçüde sorumlu tutar, sorumlu kılar. Herkesin yaptığı hayır kendine, yapacağı kötülük de kendinedir şeklinde buyurulmaktadır. Evet, yatsı namazlarından sonra Peygamber Efendimizin sünneti olan Amener Resulü isimli bölüm, yani Bakara suresinin son iki ayeti bu son ayetinde geçiyor. Yatsı namazlarından sonra Türkiye'deki bütün camilerimizde bu okunur. Çünkü sünnettir. Peygamberimiz bunu Miraç'tan hediye olarak getirmiştir. Evet, A. Yapılan hayırlar gösterişten uzak olmalıdır. B. İnsan sınırsız bir iradeye sahiptir. Hayır. C. İnsan kaderine uygun yaşamalıdır. D. İnsan gücü ölçüsünde sorumlu tutulmuştur. Eğer bize 5 vakit değil 10 vakit denseydi, malımızın 1/40'ını değil hepsini vermemiz istenseydi, ne bileyim her gün her gün ağır ibadetler olsaydı gücümüzün üzerinde bir teklif olurdu bu ve biz bunu başaramazdık. Onun için insan gücü ölçüsünde sorumlu tutulmuştur. Buna göre insanın davranışlarını özgürlük ve sorumluluk ilişkisi içerisinde değerlendirdiğimizde doğru seçenek aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Tipik bir ÖSYM sorusu değerli gençler. Sabrınıza sığınıyorum. Özgürlük ve sorumluluk ilişkisi tipik geliyor. Mutlaka birkaç yılda bir geliyor. Aman dikkat edelim. İnsan sorumluluk sahibi bir varlıktır. Başkalarına zarar vermeden istediğini yapabilme özgürlüğüne sahiptir. Yani çok meşhur. Başkalarının özgürlüğünün başladığı yerde benim özgürlüğüm biter anlayışı. Bilerek yaptığımız hatalardan sorumlu olmayız. İnsan özgürlüğü oranında yaptıklarından sorumludur. İnsan sınırsız sorumluluğu vardır. İnsan anne ve babasının düşüncelerine göre hareket etmelidir. Cevap net bir şekilde B. İnsan özgürlüğü oranında yaptıklarından sorumludur. Buna göre Allah'ın iradesiyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Allah'ın iradesi dediğine göre külli irade.
Allah insanın iradesini hangi yönde kullanacağını ezeli ilmi ile bilir. Yüce Allah bütüncül ve her şeyi kuşatan bir iradeye sahiptir. Allah'ın dileyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Hangisi doğru değildir? Allah'ın iradesi cüz'i iradedir. Hayır. Bu külli iradedir. Cüz, bölüm, parça demek. Kül, genel, geniş, tamamen kuşatan bütün anlamına geliyor. Allah'ın iradesi sonsuzdur. Doğru. Bir olay Allah'ın iradesi olmadan gerçekleşmez. Doğru. İnsanın iradesi sınırlıdır. Doğru. Hangisi söylenemez? Allah'ın iradesi cüz'i iradedir. Hayır, cüz'i irade değil, külli iradedir. Evet değerli gençler, son iki sorumuz. Biraz kritik ve nazik bir konu olduğu için sabrınıza sığınıyorum. Bu düşünceye sahip olan bir insandan aşağıdaki davranışlardan hangisi beklenir? İnsan yaşadığı zorluklardan dolayı kaderim buymuş dememeli, mücadeleyi ve azmi elden bırakmamalıdır. Allah'ın kendisine akıl ve irade verdiğini unutmamalı ve elde ettiği güzelliklerden dolayı Allah'a şükretmelidir. Hangisi beklenir? Sorumluluğunu kadere yüklemesi? Hayır. Düşünerek hareket etmesi? Doğru. Elinden gelen gayreti göstermemesi? Hayır. Başkalarının fikirlerine göre hareket etmesi? Cevap net bir şekilde düşünerek hareket etmesi, hikmetle hareket etmesi, teenniyle, sabırla, tane tane hareket etmesi. Son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi paragrafta anlatılan ile aynı doğrultuda olan bir örnektir? Geçerken sağa sola bakmayan Murat, kaza geçirince arızalı trafik ışıklarını gerekçe gösterdi. Bu denemez. Sınava çalışmayan Esra sınavdan düşük not almasını öğretmeninin zor sorularına bağladı. Hayır, çalışınca kolay. Tipik bir öğretmen esprisidir ama çalışınca bütün sınavlar, bütün sorular kolay. C. Sık hastalanan Efe ellerini daha iyi temizlemesi gerektiğine karar verdi. D. Zamanında kalkmadığından dolayı işe geç kalan Nedim gecikmesini trafiğe bağladı. Cevap: sık hastalanan Efe ellerini daha iyi temizlemesi gerektiğine karar verdi. Evet değerli gençler, Kader İnancı ünitemizde 3. dersimizde karşınızdaydık. Kritik kavramlarımız cüz'i irade, külli irade, sorumluluk, irade, akıl ve buna benzer kavramlar üzerinde dönüp dolaştık. Ve sonuç olarak bu dersimizi de güzelce tamamladık. Linkimizi paylaşmayı unutmayınız. Esenliklerle kalın, başarılar dilerim.